Merhabalar. LS Electric M100 model cihazın parametrelerini inceleyeceğiz. Standart parametrelerimizi ayarlayabilmemiz için yukarı yön ok tuşuna basalım. ACC parametresi, minimumdan maksimuma kalkış süresi. DEC parametresi, maksimumdan minimuma duruş süresi. DRU, start komut kaynağı. FRQ, frekans komut kaynağı. MKV, motor kilowatt parametresi. MRC, motor akımı parametresi. MBF, motor frekansı. FRM, maksimum frekans. IOU, çıkış voltaj ayarı. FTB, ileri yön tork. RTB, geri yön tork. CUR, çıkış akımı izleme. RPM, motor devri. DCL, DC voltaj ve OGR, gizli grupları açma parametresidir.